Şu an
Sen ne- nerelisin?
e, Sivaslıyım. Türkiye'de İstanbul'da yaşıyorum. Sen?
Aa, ne güzel. Ben aslen Suriye ama Te- Te- Tekirdağ'da otur.
Ha, Tekirdağ. Bana yakınsın yine de.
Evet. Sen yaş kaç Elif?
yirmi bir yaşındayım sen.
Aa, ne, kaç gösteriyor?
Sen mi? yirmi üç falan.
Yok, ben de yirmi bir.
Aa, aynı.
Evet. Sen şarkı söyle bir tane biliyor. Şarkı ses güzel.
Ne söyleyecek?
Sen sen biliyor şarkı söyle ses güzel.
Benim sesim mi?
Evet.
Biraz. Güzel gibi.
Söyle. Tamam, söyle bir tane. Hadi.
Ne söyleyeyim? Ne istiyorsun?
Fark etmez, sen nasıl istiyorsan.
Aa, ama şöyle öyle olmaz. Sen söyle ben sana eşlik edeyim, olur mu?
Ya sen söyle bir tane, ben Türk iş az az. Yani şarkı, şarkı söyle bir tane.
Benim sesim o kadar o kadar güzel değil ki.
Olsun, bir tane yani fark etmez.
Ay hayır ya, lütfen sen söyle ne olur, şu an değil. <laughs> Ama sözüm olsun.
Ya bir tane. Tamam maş.
Başka zaman söyle. İsmin ne?
Ee, Burak.
Ha, memnun oldum. Lütfen sen söyle olur.
Ben de ben de.
Sen biliyor musun? Sen gitar mı çalıyorsun?
Biliyor. Efendim? Efendim?
Çalıyorsun.
Evet ama ben daha yeni yeni başla biliyor musun? Yani yani
Dört tane gül alabilir miyim? Ya benim yayınlarım çok kötü ya şu an. Senin çok destekçin var.
teşekkür ederim. Ben daha yeni yeni başla biliyorsun yani üç hafta.
E, Ben de yeni yeni başladım ama benim destekçim yok.
Yok yok, gitar yani ben yeni yeni başla biliyorsun yani.
Gitara yeni yeni. Ben de çok küçükken çalıyordum.
Yok, tamam, okey. Tamam. Sen de bir tane şarkı söyle bak ama ha ha yok.
Tamam.
Anlaştık yani Türk iş vallahi hacı Aysas yani biliyorsun. Tamam. Sen biri koç söyle. واحد اثنين ثلاثة biri koç ben başla.
Bir, iki, üç.
Teşekkür ederim. Bu şehirden götürün beni, kurtulurum ondan uzaklarda. Zamanla unutabilirim, belki başka dudaklarda.
Söylüyorum.
Bir gün aklına düşebilirim ansızın biri sorarsa. Yarası kanasın arasın ilacı yollarda.
Benim destekçim nerede? Benim destekçim
Bu şehirden götürün beni, kurtulurum ondan uzaklarda. Zamanla unutabilirim, belki başka dudaklarda.
Benim canım destekçi.
Bir gün aklına düşebilirim ansızın biri sorarsa. Yarası kanasın arasın ilacı yollarda.
Yarası kanasın arasın ilacı yollarda.
Wow, wow, wow.
Güzel.
Sen Suriyeli olamazsın.
Ee, ben yok gerçekten aslen Suriyeli ama Türkçem var. Türkçe konuşabiliyorum.
İki saattir niye öyle konuşuyorsun o zaman?
Seni trolledim.
Ne, ne söylüyorsun ya? Allah seni kahretmesin. Ben de diyorum sen hiç daha deminki gibi değil.
Efendim?
Sesi diyorum çok güzel, hiç daha deminki gibi değil diyorum. Allah'ım ya.
Ya benim böyle bir konseptim var.
Ya.
Yani çıkıp millete trollüyorum. Ondan dolayı sen de o kurbanlarından biriydin işte. <laughs>
Allah'ım ya.
Elif hadi beğendin mi önce? Güzel mi?
Çok güzeldi gerçekten.
Çok,
Umarım daha iyi yerlere gelirsin. Hak ediyorsun. Sesin çok güzel.
çok teşekkür ederim.